Amerika'daki bmw fiyatlarını biraz göstereceğim size. Herkese selam. Şimdi BMW'ye geldik. Burada Amerika'daki bmw fiyatlarını biraz göstereceğim size. Ne kadar ucuz olduğunu. Mesela hemen dışarıdaki arabalardan bir başlayalım dedim. Bu arkamda benim bmw i8 Roadster modeli. Kaç modelmiş? Fiyatını gösterebilir miyiz? Çok komik ya. 2019'muş i8. Mili de yazıyor. 100 bin dolar arkadaşlar. Böyle bir Cabrio Roadster'a binmek istiyorsanız 100 bin dolarınız olması yeterli. Şurada da yine o tarafa gidelim. M8 Cabrio gerçekten çok güzel. Galiba bu da ikinci el mi? Değil. Yani neymiş? Bu sıfırmış arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor üstünde. Bakayım öbür tarafta camda yazıyor mu? Yok. Ama bu da muhtemelen tahminimce böyle 120 bin dolar civarındadır yani. Bu tarafta ne varmış? Burada da 2022 2 serisi 228. Zaten buradaki arabalar hiç böyle 316, işte ne bileyim 216 yok arkadaşlar. Bütün arabalar 2800, 3500, 4000, M6, M4 sürekli böyle. Biraz da içeriden şimdi girip çekelim. Arkada bir tane şimdi 911 Porsche gazladı. Belki sesi gelmiştir. Biraz bunları çekmek istedim. Hadi şimdi içeri girelim.
Burada X5 yine bir tane sıfır. Onun da işte böyle kiralama fiyatları. Ha, X5'in galiba fiyatı var. Bir bakayım. X5 normal, klasik. S-Drive 4000 tabi. Hemen fiyatına bakıyoruz. Hadi netle. Dıdıdıdın. 65 bin dolara alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir X5 0. İnanılmaz güzel içi de. Gözükmüyor çok ama böyle hızlı hızlı göstermek istedim ya. 65 bin dolara bu arabaya biniyorlar arkadaşlar ya. Biniyorlar yani. Fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Burada bir tane X6 var. X6'nın etiketini göremedim. O da oralardadır. 911 turboymuş bu arada. <laughs> Yine bir tane emli bir şey geldi, <laughs> göremedim. Ve dayanamadık arkadaşlar. Karşı tarafı, bu BMW'nin karşısındayız. Burası da Ferrari. Yani muhteşem, çok güzel. Şu an bir arabanın yanındayım. İlk defa görüyorum. Ferrari'nin SF90 modeli arkadaşlar, V8 motoru var. 750 beygirmiş. 750 beygir üzerine bir de elektrik motorunu ekleyerek 1000 beygir oluyormuş ve yavaş yavaş giderken işte hibrit arabalar gibi 20-30 kilometrelerde sadece elektrikle sessiz sedasız gidiyormuş ama böyle canavarlaşmaya hazır. Gaza bastığınız an bir anda elektrik ve diğer bütün güçlü motorları devreye giriyormuş. Muhteşem bir şey. Yani burada görmenizi isterdim. İnanılmaz alçak zaten içerisi, konsepti çok güzel. Motoru her zamanki gibi yukarıdan camdan gözüküyor buradan. Ya anlatılacak bir şey yok. Çok başka. Yani Ferrari zaten efsane biliyorsunuz. Fiyatı 1 milyon 100 bin dolardı galiba. Hemen bakıyorum. Nereden? 1 milyon 120 bin dolar. <laughs> Bunlara gelip bakıyoruz arkadaşlar. Arkasından Ferrari suyumuzu içip gideceğiz. <laughs> Çünkü en fazla yapabileceğimiz bu şu anda.
Buradaki showroom'a geliyorsunuz, koltuklarınızı seçiyorsunuz. Dönüyorsunuz, burada jantlarınızı ve kumaşlarınızı seçiyorsunuz. <laughs> Çok eğlenceli ya. Sonra arabanızın istediğiniz direksiyonunu tekrar seçip, bu ne kadar güzelmiş ya. Başlıkları galiba bunlarda. Bunlar da kemerleri. Ya yesinler sizi ya. Dikişlerini, rengini seçip işi bitiriyorsunuz. Çok iyi değil mi ya? Herkese selam tekrar. Çünkü sadece Ferrari ve BMW'yi çekip araba konusunu bitirmek, araba videosunu bitirmek istemedim. Çünkü biz karavancıların en sevdiği makinaların yanındayız. Şu an yanımda bir tane gmc 5300 V8 modeli olan 0 2022 model bir araba var. Ve bu arabanın fiyatı 54 bin dolar, her şey dahil, anahtar teslim. Yani içine biraz baktım, deri koltuk, meri koltuk falan var. Yüksekliği zaten görüyorsunuz. 1.77 adamın neredeyse boyunu kaplayacak. Çok keyifli. Yani burada sıra sıra var. Bu yanındaki siyah olan mesela 42 bin dolar, 48 bin dolarmış pardon. O arkadaki biraz daha düşüktü. O 44 bin, 43 bin dolar civarındaydı. Bunların da motoru yine 3600 V6 otomatik 8 ileriymiş. 2022 GMC Canyon modeliymiş. Ama tabii ki de hani 47-48 bin buna vereceğine 55 bin dolar buna verip alıyorsun. Şöyle söyleyeyim, 55 bin dolar arkadaşlar Türkiye'de Ford Ranger alabiliyorsunuz. Toyota Hilux alabiliyorsunuz. Burada da yine mesela 5300 V8 Ranger'larda bir şeyler yapıyorlar. Böyle değişik değişik, alakası yok. Çok daha böyle acayip büyük makinalar. Bu videoyu da eklemek istedim arkadaşlar. GMC'ler de burada bu şekilde. Ford aslında şöyle söyleyeyim. Ford'da da buna benzer fiyatlar. Yine tekrar oraya gidemeyeceğim. Çünkü Ford'da da aynı şekilde çok ucuz hepsi. Ama ben GMC'yi çok seviyorum. Zaten hani adamlar bu pick-up konusunda çok eskiden beri high level adamlar bence. İyi bir marka yani. O yüzden bu GMC'yi de bu arabaları anlattığım videoya sokmak istedim. Teşekkür ediyorum. Tekrar bir kapanış videosu olsun. Diğerinde öyle söyledim bilmiyorum. Bu tarz değişik videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Yeni bol maceralı videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.